Merhabalar, ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar. Bakın, dünya genelinde ve Türkiye'de olmak üzere yurt dışında yaşayan birçok Avrupalı Türk'ün emekliliğini ben yaptım. Binlerce değil, on binlerce kişiyi emekli yaptım. Bir köprü vazifesi yaptım. Yani vatandaşların işlemlerini kuruma verdim. Kurumdan gelen cevabı vatandaşlara ilettim ve onlar ilgili bankalardan yatırdılar ve birçoğu da bu işlemleri benimle birlikte yaparak emekli maaşları bağlandı. Dolayısıyla Avrupalı Türklere şunu söylemek istiyorum. Ben işimin başındayım. Ofislerimdeyim. Ofislerim açık. Bizzat bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bakın Ramazan ayına geliyoruz. Önümüzde Ramazan ayı var. İstediğiniz zaman gelip bizim ofislerimize bizleri ziyaret edebilirsiniz. sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış bir yetmiş beş doksan üç. Ben buradayım ve sizler içiniz rahat olsun. Gereken de ilgililer kişi hakkında çıkan haberlerle ilgili gerekli müracaatları ilgili yerlere bugün yaptım. Hadi bakalım, devamını sizlere anlatacağım.